Ya ben bilmiyordum olanları, çok üzüldüm. Gerçi ben bile üzüldüysem. Sen perişan olmuşsundur kesin. Ama Barış da kızın kolundan tutmuş getirmiş sonuçta.
Öyle de o kadar kolay değil o iş.
Affetmelisin bence. Hem sen demiyor muydun duydum diye?
Sen benim yerimde olsan ne yapardın?
Delirirdim. Vallahi delirdim. Hatta kıskançlıktan ölürdüm yani. Önce bir güzel kıza dalardım. Sonra saçını başını yolardım. Kerim'e gidip bir tane tokat atardım. Sen ne şerefsiz, ne pislik, ne adi...
Tamam Melis, İstersen bu kadar yeter.
Yani şey demek istedim. Öyle yapmak isterdin sanırım ama... Yapmaya da gerek yok bence. Hem kız da defolup gitti. Bir daha Barış'ın yanına yaklaşamaz bile.
Ya kızları biliyorsun abicim. Böyle her şeyi uzatmayı çok severler. Bir iki trip atacak sonra barışacak bak görürsün. Can sen de bir şey söylesene.
Ne yapacağım ben abicim ya ben?
Ben senin yerinde olsam kös kös oturmam öyle ama. Ne bileyim git çiçek al, 101 tane gül al. Tek sayı önemli. Çift olursa ayrılabilirsiniz.
Ya Sedat, bir sus artık istersen lan.
Tamam sustum.
Neyse ben gidiyorum.
İyi misin? Hayır. Başka bir şey olmadı değil mi? Ne gibi? Ne bileyim yeni bir şey oldu mu?
Ya ben kantine gelemeyeceğim. Zeynep çıkmak istemiyor, onun yanındayım.
Ha, tamam canım. Zeynep nasıl?
Yani çok da iyi sayılmaz.
Ya Barış da çok kötü ya. Şey sen Zeynep'le konuştun mu?
Neyle ilgili?
Ya geçen gün ben sana hani bir şey söylemiştim ya. Bir şeyler söylemiştim. Kerem'le ilgili.
Ha, hayır canım yani söylesem bu zamana kadar söylerdim zaten.
Neyse tabii biliyorum o da doğru zaten. İyi sen git hadi konuşuruz sonra tekrar.
Tamam.
Tamam.
Neredeydin?
Can geldi de.
Ne diyormuş?
Ya kantine gidiyormuş, beni de çağırdı.
Bak bakalım burada ne var. Çözelim mi?
Ay aman boş ver ya.
Hadi ama.
Evet evet, hadi çözelim.
İyi tamam hadi.
O zaman başlıyorum. İlk soru geliyor. Onu görünce mutlu oluyor musunuz? A. Evet. Kesinlikle onu görünce hala heyecanlanıyorum. B. Eskiden çok mutlu olurdum, şimdi emin değilim. C. Nefretle sevgi karışımı.
B. Eskiden mutlu olurdum.
Tamam. O zaman şimdi ikinci soru geliyor. Büyük aşklar A. İlk görüşte başlar. B. Birbirini tanımak ve sevmekle başlar. C. Nefretle başlar.
Nefretle başlayan aşk mı olur ya? Çok saçma bence.
2 gün içinde bu okuldan ağlaya ağlaya kaçacaksın.
Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz. Ben sana ne dedim? Benimle uğraşma dedim. Yenisin, bilmiyorsun dedim. Öğren dedim. Ama sen ne yaptın?
Sen var ya, sen dünyanın en iğrenç, en adi, en...
Yakışmıyor.
B. Birbirini tanımak ve sevmekle başlar. Yani en azından Barış'la öyle oldu.
Güzel. Şimdi üçüncü soru. Sevgilinizle birbirinizi anlıyor musunuz? A. Evet. Dertleşiriz ve birbirimizin derdine derman oluruz. B. Hayır. Sevgilim kesinlikle beni anlamıyor. C. Bazen evet, bazen hayır.
Ya inanmayacaksın ama Kerem anlıyor beni. Ya ne yanlış yapıyorsun diyor, ne akıl veriyor, ne git annenle konuş diyor. Sadece anlıyor yani.
Evet.
C şıkkı. Bazen evet, bazen hayır.
Peki. Ve dördüncü soru. İlişkinizi tüm süreçte tanımlayan üç kelime. A. Aşk, mutluluk ve heyecan. B. Saygı, iyilik ve devamlılık. C. İnişli çıkışlı, tekinsiz ama heyecanlı.
B. İyilik, devamlılık. Evet, B.
Tamam. Ve son soru. Başka bir erkek aklınızın ucundan dahi olsa geçti mi? A. Yakışıklı çocukmuş diye düşünmüşümdür. Ama ciddi bir şey değil. B. Hayır, böyle bir şey mümkün olamaz. C. Bu düşüncelere kapılmamak için öyle bir şey yokmuş gibi davranıyorum.
Kerem'in sana neden böyle davrandığını bilmiyor musun?
Bilmiyorum tamam mı? Bilmek de istemiyorum. Ne yaparsa yapsın. Ben bundan sonra onun ne karşısına çıkarım ne de onunla konuşurum.
Tekrar okumamı ister misin?
Hayır hayır. B. Öyle bir şey yok. Olamaz.
Hı, tamamdır. O zaman şimdi sonuca bakıyoruz. Beyler çoğunluk. Gerçekten aşık mısınız acaba? İlişkiniz huzurlu bir ilişkiye benziyor. Paylaştıklarınız sizin için çok değerli ama aşk ateşiyle yanmadığınız kesin. Peki ama şimdi ne yapacaksınız? Tamam mı, devam mı? İşte bunun cevabı da size kalmış. Yani saçma sapan bir test.
Melis, Barış, Zeynep. Üçünden birini harcayacaksın. Nasıl yapacağın sana kalmış. Ha eğer yapmam dersen görüşürüm Barış'la. Tek tek her şeyi anlatırım. Ondan sonra otururum koltuğa. Senin tek başına kalışını izlerim. Tek tek çevrendeki herkesi kaybedişini izlerim. Tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.